Küçük bir palyonço gibiyim. Mükemmel. Işıklarım da buna çok uygun. Diane Arbus inanılmaz bir fotoğrafçı daha. Diane Arbus farklı. O dönemin gerçekten farklı diyebileceğimiz normlarında bir fotoğrafçı. Kendisi zengin bir ailenin çocuğu öncelikle. Babası bir büyük bir tekstil firmasının sahibi. O zamanlar bir eşi var. Bir adamla evleniyor. Eşi de reklam fotoğrafçısı ve moda fotoğrafçısı. Bu alan ona çok hitap etmiyor. Onun yanında var olmak onu çok iyi etkilemiyor. Bunu yapay olarak görüyor. Moda fotoğraflarını ve reklam fotoğrafı. Peki bu kadın ne çekiyor? Bu kadın ucubeler dediğimiz karakterleri çekiyor. O dönem ucubeler denilen karakterleri çekiyor. Sirk çalışanlarını çekiyor, ikizleri çekiyor, dev adamları çekiyor, full vücudu dövmeli insanları çekiyor. O dönemlerde bu kişilere ucubeler deniyor. Bunun için insanlar farklı değil, gerçekler. Çekimlerinde, yani fotoğraflarında şöyle bir şey var. İnsanlar doğrudan kameraya bakıyor. Var olan bir anda bekleyip de gizliden bir çekmekten bahsetmiyoruz. Direkt olarak sizin gözünüzün içine bakıyorlar. Yani aslında burada insanlığın, sıradanlığın içindeki tuhaflığı göstermeye çalışıyor. İnsanların en doğal anlarını yakalamak için onların düz sıradan arkadaşları gibi davranarak fotoğraflarını üretmeye başlıyor. Çoğu eleştirmenin söylediği şey de başkalarının fotoğraflarını çekse de kendi içsel yalnızlığını gösteriyordu fotoğraflarında demektedir. Kendisinin sözü de yine asla <laughs> söyleyemeyeceğim bir sözü daha var. Benim için aslında önemli olan şey insanların tuhaflıklarının farkında olması ve bundan utanmamasıdır diyor. Bir ara çıplaklar kampında bir kolonide yaşayarak fotoğraf da çekmişliği vardır kendisinin. Ve tabii ki de aslında birçok eleştirmenin söylediği şey de doğru çıkıyor mu diye düşündürüyor bizi. kırk sekiz yaşında intihar ederek ölüyor.